Klimalar, sıcak havaların kurtarıcısı. Küresel ısınma bilindiği üzere dünyanın da ısısını arttırmaktadır. Bu ısınan havada nefes almak bile imkansız hale gelmişken, kurtarıcı olarak görülen klimaların çoğu insanın evinin vazgeçilmezi konumuna gelmiştir. Bu videomuzda klimanın ortaya çıkışını ve gelişimini anlatacağız. İyi seyirler. Yapay havalandırma ve soğutma sistemleri eski çağlardan beri kullanılmaktadır. Bu havalandırma ve soğutma sistemlerinin de öncesi mevcuttur tabii ki. Peki eski topluluklar nasıl serinliyordu? Çinliler bu konuda bir numaraydı diyebiliriz. Çinlilerin ataları yelpazeyi daha ilk çağlardan icat etmişlerdi. Tabii ki yelpazeyi icat edenin kim olduğu bilinmiyor. Ancak insanların büyükçe bir yaprak kullandığını ve yaprak bozulup kırılınca yerine yeni yaprak kullanıldığı düşünülüyor. Yelpazeler günler geçtikçe daha da sağlamlaştırılarak bambu halini almıştır. Hatta eskiden bu bambu halini alan yelpazelere rüzgar estiren veya serin dost adı veriliyordu. Ekonomik refah seviyesi yüksek olan ailelerin yelpazeleri ise ipektendi. Bilindiği üzere ipek en çok dut böceklerinden elde edilmektedir. Bu böceğin dişisi 200 ila 500 arasında yumurta bıraktıktan sonra ölür. İpek böcekleri bir tırtır türüdür. İpek ise ipek böceklerinin ürettiği yumuşak parlak bir liftir. Bu lifleri koza örmek için kullanırlar. İnsanlar da bu liflerden iplik elde eder. İşte bu tür ipliklerden de Çinliler yelpaze kullanımına geçmişlerdir. Daha sonrasında ise dönemin zanaatçıları pervane ile esinti yaratan büyük çaplı aletler üretmişlerdi. Tarihte bir kayda göre yine Çin'de başkent Shuang'daki yetenekli zanaatçı Ding Han 7 kanatlı bir pervane yapmıştır. Her kanadın çapı 3 metreden daha genişmiş. Birbirlerine bağlanan bu kanatların sallanması sadece bir kişiye yetiyormuş ve odanın tamamı çok serin oluyormuş. Bu sistem çok maliyetli olduğundan sadece hanedan üyeleri ve krallar kullanıyorlarmış. Tabii ki Çin'de bu gelişmeler süregelip devam ederken dünyada serinlenme yöntemleri hız kesmeden devam etmekteydi. Klimanın olmadığı 1902 senesinden önce bunaltıcı sıcaklarla mücadele etmek için çeşitli yöntemler geliştirildi. Modern teknoloji öncesi en çok kullanılan yöntem ise evleri bulunan iklime göre ayarlamak olmuştur. Evler güneş ve rüzgarın hareketi göz önünde bulundurularak inşa edilirdi. Rüzgarın ve güneşin hareketi odaların evlerdeki yerini belirlerdi. Odaların doğrudan güneş almamasına özen gösterilirdi. Aynı zamanda odanın havalandırılabilmesi için rüzgarın doğal akış yönü de göz önünde bulundurulurdu. Ayrıca hanedan halkı için serinlik kuyuları yapılırdı. Bu kuyular yer altına doğru açılan basamaklı ve kuvvetli kuyulardı. Bu kuyuların tabanında su bulunması buharlaşmanın etkisiyle bulunan bölgenin serinlemesine yardımcı olur. Ayrıca güneşten uzak yerlere yapılmasına özen gösterilirdi. Peki Osmanlı döneminde havalandırma sistemi nasıldı? Osmanlı döneminde sarayın havalandırması Isıtma ve soğutma sorunları mimarın becerisiyle ilerliyordu. Isıtmada ağırlıklı olarak şömineler ve mangallar kullanılıyordu. Ayrıca Roma hamamlarında da görülen Hypocaust sistemi hünkâr ve valide hamamlarının mermer tabanı altında olduğu gibi hünkâr sofrası altında da devam ederek bu yapıların ortak ısıtma düzenini oluşturuyordu. Hypocaust sistemi hamamın praefurnia denilen bu bölümü külhan olarak da bilinen ateşin yakıldığı ve suyun ısıtıldığı kısımdı. Praefurnia'da yakılan ateş sonucunda ortaya çıkan su buharı ve duman hamamın zemini altında oluşturulan kanallardan geçirilerek taban ısıtılırdı. Hypocaust sisteminde buhar veya duman seçeneğinden biri kullanılabildiği gibi her ikisi birlikte de kullanılabilirdi. Aslında işin ana soğutma kısmında karşımıza doğal havalandırma ve özellikle gıda soğutma işinde kar ve buz çıkıyordu. 16. yüzyılda Türkiye'de dolaşmış olan seyyahlar kar temin etmek konusunda Türkiye coğrafyasının şanslı olduğunu ve kar suyu içmenin zengin ayrıcalığı olmadığını söylemektedirler. Belon Dumas Bursa'daki karın İstanbul'a koskoca bloklar haline geldiğini bildirmektedir. Amasya'da Türk ordugahında Yeniçerilerin her gün kar suyu içtiklerini görüp şaşkınlığa düşmüş olan Busbecq de kar suyunun yılın bütün mevsimlerinde bulunduğunu bildirmektedir. Kar ticareti o kadar önemlidir ki paşalar bu buz madeni işletmesi işine karışmaktadırlar. İstanbul dışında kar getirilmesinin yanında İstanbul'un da kendi karlıkları da mevcuttu. Bu karlıklar devlete ait milli arazilerde ve özel çiftliklerde İstanbul'un çeşitli köy ve safiyelerinde bulunmaktaydı. Bunlar tabii karlıklar olmayıp insan eliyle genişçe kazılmış kuyulardır. Evliya Çelebi İstanbul Ok Meydanı ve Eyüp'te yoğunlaşmakta olan karlıkların sayısının 70 olarak verirken bunlardan sadece 8 tanesinin adını vermektedir. Bunlar Hünkar Karlığı, Hasan Karlığı, Şüca Karlığı, Lendüha Karlığı, Sultan Karlığı, Ebulfet Karlığı, İdris Şeyh Karlığı ve Koruyucu Karlığı'dır. Yine İstanbul'da çok sayıda derenin de karla doldurularak karlık yapıldığını Evliya Çelebi'den öğreniyoruz. Bunlar içerisinde Osmanlı Sarayı'nın önemli miktarda kar ihtiyacını karşılayan Hasköy Karlığı'nın da yukarıda adı geçen Sultan Karlığı olduğu tahmin edilmektedir. Osmanlı memleketini dolaşan seyyahların anlattıklarından oldukça ilgi çekici notlar buluyoruz. 16. yüzyılın ortalarında İstanbul'a gelen Pedro adındaki bir İspanyol anılarında kar ve buz satan dükkanların sayılarının kasaplar kadar olduğu ve burada kar ve buzun ucuza satıldığını yazacaktır. Buz temin işi Bursa Harıcı Hassa Emin'in sorumluluğuna verilmiştir. İhtiyaçlar bu görevli vasıtasıyla karşılanmıştır. Bursa Harcı Hassa defterlerinde buz tedarikinin detaylarını ve yapılan masrafları bulabiliyoruz. Bu defterlerde buz işlerini takip etmek için buz küthüdasının yanında 20 kadar buzcuyla en azından yılın belli aylarında burada ikamet ettiğini öğrenmekteyiz. Kar ve buz soğuk içeceklerle birlikte kullanılmasında temizliğe azami dikkat edilmesi gereken bir maddedir. Kar kuyularından öncelikle beklenti kar ve buzun erimeden uzunca bir süre ve temiz olarak saklanabilmesidir. Bunun için ilk dikkat edilmesi gereken husus kar ve buz kuyularının etrafındaki çevre temizliğidir. Bunun için ise kar ve buz kuyularının etrafında hayvan otlatılmaması ve gezdirilmemesi gerekmektedir. Aynı amaca hizmet etmesi için kar kuyularının etrafını duvarla çevrilmesi istenmiştir. Bir diğer konu ise bu kuyuların iç temizliği ve kar istiflenmesi sırasındaki özendir. Tabii ki bunlara ek olarak serinlik kuyuları da Osmanlı Devleti'nde vardı. Bir diğer soğutma yöntemi olan gölgeleme yöntemi ise Babur Şah İmparatorluğu ve Osmanlı mimarisinde sıkla karşımıza çıkmaktadır. Bu yöntemde öğle güneşinin kesilmesi için çeşitli teknikler kullanılmıştır. Başlangıçta bu yöntem ağaçlar ile başlamış ancak ilerleyen yöntemler sayesinde farklılaşmıştır. Evlerin etrafları opak levhalarla kaplanarak açık ve yarı açık alanlar bırakılmış, geniş balkonlar ve pergola adı verilen delikli gölgelikler kullanılmıştır. Isı yalıtım teknikleri ortaya çıkmasıyla beraber duvarlar ve evin çatısı ısıya dışarıdan içeriye daha az aktaracak şekilde malzemeler kullanılmıştır. Yün, selüloz lifi ve cam lifi gibi malzemeler duvarlar arasında istiflenerek ısı transferi azaltılmıştır. Toprakta, duvarlarda kullanılan iç mekanın serin olmasını sağlayan bir malzeme olduğundan sıklıkla kullanılmıştır. Doğal havalandırma yöntemleri eski tarihlerden beri kullanılan bir yöntemdir. Videomuzda Osmanlı'nın soğutma sistemlerinden bahsederken buna değinmiştik. Doğal havalandırmalar camların rüzgar yönüne bakması, odaların esintiyle soğumasına yardımcı olur. Karşılıklı iki duvarda birer pencerenin yer alması veya odanın bir avluya açılması sayesinde sağlanan esinti, iç mekanların serinletilmesini sağlamak amacıyla kullanılmıştır. Yani halk dilinde bilinen cereyan yöntemi kullanılmıştır. Sıcak havaların tahliye edilmesi için ise pencerelerin üst kısımlarında ve çatıda havalandırma boşlukları bırakılmıştır. Bu ve bunlar gibi birçok yöntem eski zamanlarda soğutma sistemi için kullanılmıştır. Eski zamanlarda kullanılan en ilgi çekici yöntemlerden biri de Çinlilerin kullandığı serin ev ve Hudo villasıdır. Tang Hanedanı insanların yazı rahatça geçirmeleri için serin evler projesini ortaya çıkartmıştır. Bu serin evler genellikle nehrin kıyısında inşa edilip su dolaşımının etkisiyle pervaneleri tıpkı su çarkı gibi döndürdüler. Suyun etkisiyle sağlanan serinlik pervanelerin yardımıyla devamlı şekilde evin içinde gönderilmiştir. Bir başka yöntemle de nehir suyu makineyle evin çatına ulaştırıldıktan sonra aşağı dökülüyor, yapay bir su perdesi oluşturuluyor ve böylece ev serinletilmiş oluyordu. Tang Hanedanı dönemi şairlerinden Zhang Zhong'un bir şiirinde bu tür serin evleri tasvir edilmiştir. Ancak şiirin ismi saraydaki mutluluk olduğuna göre serin evler çevreye dost olmalarına rağmen sıradan halkla ilişkisi yokmuş. Ming Hanedanı dönemi yazarlarından Guo Liang kitabında yer alan zamanın serinletilme yöntemini şöyle açıklıyordu. Hudo adı verilen villanın ana salonunda 7 kuyu kazıldı. Her kuyunun Yer yüzeyindeki kısmında delikler açıldı. Kuyuların üstünde kapak vardı. Yaz mevsiminde insan yukarıda oturur ve yaz sıcaklığını hiç hissetmez. Peki günümüzün teknolojisi klima nasıl ve kim tarafından bulundu? 19. yüzyıla gelindiğinde havayı serinletmek için vantilatörlerin önüne buz yerleştirmeye başlanmıştı. Ancak 1902 yılında Willis H. Carrier icadı ile soğutma sistemi dünyada çok farklı bir yere geldi. Carrier 1901'de Cornell Üniversitesi'nin elektrik mühendisi bölümünden mezun oldu. Aynı yıl Temmuz ayında Buffalo Forge Company'de çalışmaya başladı. 6 ay içinde şirketin araştırma geliştirme laboratuvarlarının başına getirildi. Buradaki ilk projelerinden biri ısıtma bobinlerinden oluşan bir sistemden geçirildiğinde havanın ne kadar ısı soğurabileceğini belirlemekti. Bulguları şirketin ısınma giderlerinden binlerce dolar tasarruf sağladı. İlk projelerinden bir başkası da soğutmaya yönelikti. Brooklyn'de Sackett Williams Lithographing and Publishing adlı matbaa şirketi ısı ve nem değişimleri yüzünden kağıdın genleşmesi ve büzüşmesi sonucunda baskı sürecinde renklerin donuklaşması gibi bir sorun yaşıyordu. William R. Carrier 17 Temmuz 1902'de bu şirket için dünyanın ilk klimasının tasarımlarını tamamladı. Klima, matbaanın ısı ve nem oranını hassasiyetle denetleyen 30 tonluk bir makinaydı. Carrier icadını geliştirmeyi sürdürdü ve 2 yıl sonra 16 Eylül 1904'te püskürtmeli ilk klima sistemi olan havayı işlemden geçiren aygıt için patent başvurusu yaptı. Patent 1906 yılında verildi. Bu sistemde hava bir fan aracılığıyla aygıtın içine çekiliyor, püskürtülüyor, soğutuluyor ya da ısıtılıyor ve saflığını bozan her türlü yabancı maddeden arıtılması için sulu bir dizi bölmeden geçiriliyordu. Ardından su yeniden dolaşıma girerken işlenmiş hava fabrikanın havasını düzenlemek üzere klimadan dışarıya veriliyordu. Carrier Engineering ve başka firmaların konut klimalarını üretmesine geçmesi için ise 1920'lerin sonuna kadar beklemek gerekecek. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.